Arkadaşlar bugün sizinle beraber yine şu defa 2 oynadım. Oynayacağız. Oynadım. Oynuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bekleyin, bu ikinci yeraltı yükleniyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben unuttum diye saatlerdir duruyormuş. Ve çok güzel bir şey.
Abi.
Heh, devam edelim arkadaşlar. Abim geldi. Şimdi ben video dışı zırh aldım. Para kastım böyle. Bak. Ya zor. Gel. Hemen böyle para kasmamız lazım. Ve televizyona kendi kanalıma bakıyorum. Devam et hadi.
Ben şimdi Mal Eren.
Devam ediyoruz arkadaşlar, da açılmıyor bir türlü. Yarım saattir böyle durdu. İnterneti kapatalım. Yok, bekleyin. Arkadaşlar saatlerdir bekliyorum, açılmadı. Şimdi geçtik. Arkadaşlar bu arada hani var ya, ilk başında videoyu durdurdum. Ben videoyu unuttum diye ekranı kapattım. Hiç durmuyordu. Hatta durun size bir şey de gösterebilirim. Bir de izleyenlere. Öyle Kapaklı'ya gittim geldim. O kadar değil benim. Kapaklı'ya gittim geldim. Aşağı indim yukarı çıktım öyle böyle şöyle. Yemek yedim bilene. Öğle yemeğine kadar saat 4 mü? Saat 17'de başlamış. Şimdi girdik. Ama çok bir sıkıntımız var. Buna gireceğim. Evet, neredeyse girdim. Yine kafayı yiyip. Çok sinirli. Abi bu ne ya? Bu nasıl şekil? Bunun eli nerede? Bu nasıl kılıç kullanıyor? Bakın. Kılıca bakın. Kılıca. Aşır. Bu. Züppe. Adın gibi züppesin züppe. Adı zaten züppe de.
Ağzını gözünü. Aa, zırhımız oldu diye artık bize zorla vuruyor. O kılıçlarımız. Evet, çok zor vuruyormuş, evet. Öyle bir zor vuruyor ki adam bizi iki vuruşuyla kesmeye başarabildi. Hatta üç vuruşla. Adam yani öyle bir ağır darbe vursa var ya, biz hayatta kalmamız yüzde. Vurma. Vurma evladım, vurma. Vurma evladım. Allah belanı versin. Şerefsiz. Kafanı böyle kafanı. Kafasız. Bir baksana evlat. Bak bunun az kaldı, vurma. Vurma sakın. Felç olasan emin. Felç ol. Tamam. Gel bakayım. Bak ağzını gözünü böyle felç olurum. O böyle. Ne? Hayır, pes etmek yok. Elimin damını patlamış lan. Tamam, olmadı. O zaman biz de bu sene yine girelim. İnanılmaz inşallah. Arkadaşlar dün bir tane video gördüm. Videoyu çok linçlemek istedim. Videoda bir tane Kürdistanlı çocuk babası terörist diye kendisi silah tutuyor. Ona çok sinirlendim ve videonun adını okuyamadım. Çünkü Arapça yazılmıştı. Arap mı Kürdistanlı bilmiyorum ama çocuk silah tutuyordu resmen, evet. Ciddi ciddi silah tutuyordu. Mesela şu an bende oyuncak silah var. Evet. Bende oyuncak silahlar var. Süs diye koyuyorum. Onların hatta videosunu da gösteriyorum. Hatta kafamı bile sıkamadım. Yani bir şey olmaz. Ama o gerçek silah olduğunu emin miyim emin miyim bilmem. Bence ya oyuncak silahtı ya da gerçek silah. Gerçek silah olmasının sebebi %50 falan da, çünkü o kadar yaştaki bir çocuk silah kaldıramaz. Ben daha 10 yaşındayım ve bir YouTube kanalım var. Evet, çok iyi değil mi? Evet, ses ne? Ağzını gözünü dağıtayım. Ağzını... Hayır hayır hayır. Bunun böyle ağzını çok hoşunuz geliyor.
Arkadaşlar dıt dıt diye ses gelmesine artık şaşırmayın. Çünkü ben buradayım. Gel bakayım, gel gel bakalım. Uzun uzun bir felç atacağım. Bak böyle böyle canım. Bir de bak böyle bir dayağım da var. Bak. Bak ağzını yüzünü böyle felç ederim onu. Allah vere felç olasın. Gel bakayım. Uy. Değmeyen kılıç onu değdi. Çok saçma. Yes. Kafasını kopardık. Arkadaşlar hızlı tekleme olabilir. Bu arada arkada Japonya kulesi var ha. Japonya'nın meşhur yeri var ya, arkaya bakın. Oha, Hermit'e benzeyen adam var lan orada bakın. Ondan bir sürü var. Aa, komutan da var. Güzel bir detay aslında. Bizi öldüren fragmanda bizi öldürmeye çalışan askerler de var ve hepsi bu iki tane, bazıları farklı bayrak, bazıları farklı bayrak. İkisi de farklı bayrak. Ama bir tane daha farklı bayrak var. Üç tane farklı bayrak var. Üç kişi mi savaşıyor? Tabii kılıçlar mı kazanıyor? Kılıçlar kim tutuyor? Yani bir tanesi kırmızı, bir tanesi mor, bir tanesi sarı. Üzerindeki işaretler de farklı. Yani bak arkadaki bayağı bir bayrak var. Aşağıda bakın şurada bir sarı bayrak var. 599 mu? Nereye gittim ben buraya? Ben buna bak bu son seviye, bu son seviye. Gel bakayım. Yükselt, yükselt. Bekleyin arkadaşlar, yükselmesini bekleyin. Le canım canım, le canım, le canım, le canım. Abi canımız kalmış. Abi 49 TL, 50 TL o. Bunu almak istiyorum. Evet. Bu arada kendi paramla şunu alacağım. Ve evet kullanacağım. Sonsuza kadar. Sonsuz limit enerji kazan veya ücretli bir al daha fazla. Ha. Zaten bu her zaman kaldığı için bizde sonsuz enerji. Buradaki en büyük sıkıntı bir de gerçekçi bir detay var. Bakın. Nine ekranı yeni doğan kahramanın şurada bir göl akıyor gördüğünüz gibi. Bu gölü takip ediyorum bakın. Nalex yerine geldi. Bakın Hermit yerine geldi. Bu yine bu yer oradan bakın şöyle. Bakın bu nereden geliyor abi?
Oradan geliyor ve şuradan geliyor. Burada buraya geliyor şuradan. Buradan bakın şurada bir yer var. Burada bakın buradan aşağıdan geliyor. Bakın buradan aşağıdaki su bakın çünkü aşağı gidiyor. Ve burada da böyle dümdüz yoldan böyle geliyor ve buraya buluyor. Ve bundan sonra başka bir yere çıkmıyor. Buraya gidiyor. Arkadaşlar yani bizim bu yön bulmamız hep şu nehir sayesinde. Eğer bu nehir olmasa biz yön bulma ihtimali sıfır. Bakın yeni doğan kahraman burada bir göl var. Bakın oradan gidiyor. Hatta buraya gelmesinin sebebi bakın fragman tam olarak şurada bir yerde başlıyor. Burada başlıyor. Ve bu şahıs şu dağa çıkıyor. Oradan da inerek şunu yapıyor. Enerjisinin yanına ve kaskımızın yanına. Çok iyi. Bakalım kaç istiyor. Çünkü bugün son seviye yapalım. Ondan sonra savaşacağım. Şimdi 740. Tamam. Arkadaşlar bir de yani oradaki akıntı. Bakın o dönüşte yolumuzu vurduk. Hatta belki de orada büyük bir savaş oldu ve biz oraya gittiğimizde askerlerimiz gizli gizli arkamızdan gelip bizi korumaya çalıştı. Ama hepsi onlara dayanamayıp öldü. Öyle de olabilir. Çünkü orada bir sürü ölü vardı. Ağaç kan doluydu. Bakın fragmanının bir ara Shorts'ta videosunu atabilirim isterseniz. Bakın fragmanının. Evet. Bir tane şey gösteriyor. Oraya ben dikkatli baktığımda yani orada bir nehir vardı arkasında. Bilmiyorum var mı da yok mu da hatırlamıyorum. Ama yani haritada bir nehir görüyoruz biz. Veya taşlık bir alan da olabilir. Veya nehir de olabilir. Mesela bu gölge şahıs yönü bilmiyor bakın. Şu da fayton önüne peki buraya nasıl geldi? Bence nehiri takip ederek geldi. Çünkü nehiri takip edemezse bakın. Bence o nehir de dağ suyudur herhalde. Çünkü dağlardan geliyor su. Dağ suyudur. Çünkü dağlardan, evet dağdan geliyor su. Tim su. Kim vurdu? Ben mi o? Ama çok kötü vurdu lan. Gel bakayım. Gel. Züppeden de kötü vurdu hem de. Züppe direktmen ağır darbeyle kılıcının hareketi. Direktmen kafaya bir vuruyor üstüne bir de tam adamın düşeceği sırada bir tane daha vuruyor. Ardından adam kalktı dakika siz vurduğunuzda da çok kötü direktmen ölüyor yani diyebiliyorum ben. Hermit'te belki Hermit'te mi diyor? Bence Hermit'te de evet. Hermit'te o kılıcı size göstereyim. Bakın elinizdeki kılıç da güçlü.
Bu 5. seri. 4. seriye birisi demiş ki çok güzel, devamına getir. O kardeşe bir şey söylemek istiyorum. O kardeşimize. Şimdi o kardeşim iyi, hoş, evet diyebilirdin. Evet, o adam bayağı hoş. Ama yani şöyle de diyebilirdi. Çok güzel olmuş falan. Şöyle de diyebilirdi aslında. Kötülemek yanlış anlamasın. Belki yanlış da çıkabilir. Kardeşimiz iyi bir amacı varmış. Ama belki yanlış yazdı. Ama neyse, boş ver. Ama kardeşimiz bayağı iyi bir şahsmış. Ve bir tane F diye bir kahverengi bir kardeşimiz var. Kahverengi derken yanlış anlamasın izlerse. Yes! Yes! Şey oldu, zübbe öldü. Merhaba zübbeciğim. Nasılsın? İyi misin? Uyuyamam. Kafan yok mu? Aa bak kafası sarı, kırmızı yani kan. Arkadaşlar son zamanında mevzu açık mikrofonda bir tane robot geldi. Adam öyle bir laf soktu ki robotun ağzı açık kaldı. Diyor ki tık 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 yaptı gitti diyelim. Bak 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 terbiyesize bak. Terbiyesiz seni. Ağzını gözünü böyle felç ederim oyunu. Demek zor olmasında önceden ılgınmış. Ben genelde şöyle bir şey, düşmanlarıma gelişirim. Sonra ılgın yazdım zaten direkt ben şey atlıyorum. Aa kılıcı düştü. Ağzını gözünü felç ettim. Sen bizim ağzımızı gözümüzü felç edince hoştu. Gel lan buraya. Ağzını gözünü parçalamanı. Bir de gece modu gelse çok iyi olacaktı. Arkadaşlar ben sabahtan beri kemer takıyorum. Çünkü telefon cırtlasım var. Kapaklıya gittim ve oradan aldım. Evet ciddiyim. Hiç belki daha önce şu sesi duymadınız. Bekleyin şunu geberteyim. Ha yine kapatıyoruz artık. Bakın şu ses. Sesini beğenenler olursa aşağıya yazsın ki yorumlara. Veya like atsın istiyorsa birkaç kişi bu cırt cırt sesini istiyorsa, yani rahatlatıcı bir ses mi bilmiyorum. Kötü sesse yazın ki abi kötü bir ses. Sakın bunun şeyini yapmayın, videosunu yapmayın veya kötü bir ses yazın. Yani en çok kötü ses mesela nasıl diyeyim, kimisi de güzel ses rahatlatıcı, kimisi de öyle. Eğer eşit olursa yapacağım yapmayacağım anlayacağım. Eş. Aha 9000 verdi. Yani eşit olursa Ben video dinleyeyim. Ay yes! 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 Arkadaşlar sanırım teşekkürler ederim. Sanırım kazandık. İlk önce en ucuz bunu satın aldım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videolara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.